Evet arkadaşlar, dedemin mezarlığıma şeker atacağım.
Hadi gel. Mezarlığına şeker bırakacak.
Atalım mı?
Dedesi gelip alacak.
Evet.
Gel buradan Ecrin, buradan.
Dedeme yazık.
Evet, dedeye yazık. Bak baba da orada. Hadi yürü, yürü, yürü.
Nerede? Burada.
Hı hı. Dikkatli ol. Dedeye geldik.
Böyle dedemin yanına gel.
Şekerleri koy dedenin yanına.
Anne, fotoğraf.
Hı. Evet bak dedemiz burada. Resmi. Bak Ecrin şekerleri bıraktı dedeye. De ki dedeciğim gel al ye, tamam mı?
Hı hı. Gel ye.
Özledin mi onu?
Gel ye.
Özledin mi dede? Özledin mi dedeyi?
Evet. Çok özledim.
Dua et ona, dua et. Elini aç, elini aç, dua et.
Allah'ım inşallah dedem gitmiş oraya.
Hı hı. Dede nerede şimdi kızım?
Cennette, burası cennet.
Dede cennette değil mi?
Evet ama burası çok cennet. Cennet var burada.
Burada cennet var, evet.
Burası cennet.
Dedeye ne dua ettin?
Allah'ım inşallah dede buradadır.
Cennettedir.
Aha.
Aferin kızıma. Allah dualarını kabul etsin inşallah.
İnşallah yiyecek.
İnşallah yiyecek benim kızımın şekerlerini. Tamam.
Hı hı.
Hadi görüşürüz o zaman.
Bye.